Zürafalı balon da al.
Demir, bak sana da ne aldım ben biliyor musun?
Aa.
Örümcek adamlı balon.
Çok güzelmiş anne Demir'inki.
Gördün mü? Bak Demir'e, Beren'e lol bebekli balon almıştım. Sana da örümcek adamlı balon aldım.
Demir zürafayla oynuyordu.
Ay. Zürafayla mı oynuyordu?
Evet.
Zannetti ki benim balonum yok zannediyordu değil mi?
Evet. Evet.
Demir, çok güzelmiş balonlarınız çocuklar. Çok güzel. Demir, hadi bakalım örümcek bir şey söyleyeceğim sana Demir.
Bana oynuyor.
Örümcek adam balonu aldım ben sana. O zaman şimdi ne yapmamız lazım? Örümcek adam kostümüyle örümcek adam maskesini takmamız lazım. Hadi dönüşelim mi o zaman örümcek adama?
Evet.
Dön bakalım.
Dön.
Dön, dön bakalım, örümcek adama dönüşüyoruz. Ay Demir, sen örümcek adama mı dönüştün?
Örümcek adam oldum.
Aman tanrım. Al bakalım şimdi örümcek adamlı balon. Bak ya Demir, ne yapıyorsun? Al bakalım şimdi örümcek adamlı balonunu. Örümcek adama örümcek adamlı balon aldık arkadaşlar. Sihirle de hemen okus pokus yaptık. Demir örümcek adama dönüştü. Örümcek adam, nasılsın? Balonun güzel mi? Ay Demir, ne yapıyorsun? Niye çıkardın maskeni?
Onu da ben takacağım.
Maskeyi mi sen takacaksın? Yoksa sen de mi örümcek adam olacaksın? Demir, Demir, Demir bir göster bakalım bize. Aa, at bakalım. Wow.
Ben de oldu.
Beren de örümcek adam olmuş ama elinde lol bebekleri var.
Ver.
Evet.
Tacımı tekrar takayım.
Demir, çok güzel olmadın mı sen böyle?
Çok güzel oldu.
Oo! Demir, ne yapıyorsun sen öyle ya? Ay çılgın çılgın hareketler yapıyorsun Demir.
Benim lol bebekli olmadığı için bende yok.
Evet, lol bebek kibar bir bebek.
Anne bak.
Ne yapıyor? Aa, Demir ne yapıyorsun sen şaşkın? Ponçik çocuk seni. Ne yapıyorsun sen böyle Ponçik? Bak ya.
Her taraftan her tarafa atlıyor ya.
Evet, durduramıyoruz biz bu çocuğu ya. Şimdi örümcek adam Beren.
Yok durmuyor.
Demir ne zaman örümcek adam kostümünü giyse durduramıyoruz.
Gerçek örümcek adam gibi oluyor.
Durduramıyoruz. Kendisini gerçek örümcek adam zannediyor.
Tutamıyorum bir de. Tutamıyorum bak.
Bak Allah'ım, tutamıyorsun, yakalayamıyorsun.
Tutamıyorum, kaçıyor.
Koşuyorsun bak, koşmuyor, yakalanmıyor bak ya. <laughs> Aa, yakaladı ablası. Hadi bakalım Ponçik Demir. Demir buraya gelsene.
Demir örümcek adam bende.
Demir neredesin? Demir neredesin? Aa, Demir geldi. Demir merhaba, ben seninle arkadaş olacağım, tamam mı? Ben de örümcek adamım.
Artık Demir'in adı örümcek adam olsun bence.
Evet, görüşürüz arkadaşlar.
Bye bye.
Hoşçakalın.
Bye.
Bay bay arkadaşlar.
Bye bye.